Evet, Sayın Hocam, Gaziantep'ten bir izleyicimiz soruyor. Bir babanın çocukları arasında ayrım yapması doğru mu?
Bir babanın çocukları arasında adil olması esastır. İ'dilu beyne evladikum. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam çocuklarınız arasında adaletli olun diyor. Ama biz bu toplumda çoğu zaman eşitlikle adaleti birbirine karıştırırız.
Evet.
Toplumun geneli eşitliği adalet görür. İslam'da ise eşitlik adaleti içerirse kabul görür. Eğer eşitlik zulüm içerirse, ki çoğu zaman bu muhtemeldir, İslam onu adalet görmediği için ona onay da vermez, ona izin de vermez. Şimdi mesela bir baba çocukları arasında diyelim ki e, maddi imkan sağlayacak, fayda sağlayacak. Şimdi birisinin on liraya ihtiyacı var. Baba ona on lira veriyor. Öbürünün yüz liraya ihtiyacı var. Ona da yüz lira veriyor. Bu vatandaşın eşitlik ilkesine aykırıdır. Ama adalet bunu gerektiriyorsa, birinin on liraya, öbürünün yüz liraya ihtiyacı varsa, burada kimse bu babaya sen adaletsiz davrandın diyemez.
Evet.
Ya da ya da birisine yüz lira veriyorsun, har vurup harman savuruyor, hatta gidip onunla içki içiyor, kumar oynuyor, zina ediyor. Yani babanın verdiği parayla haram işliyor. Diğeri ise hayır yapıyor. E şimdi aynısını bunlara verdiğin zaman bu da adaletsizlik olacaktır. Bir baba çocukları arasında adil olmalı sözünü bu genel çerçevede değerlendirmeliyiz. Baba çocuklarını tanır. Kimin neye ihtiyacı var? Kim ne kadarını e, doğru kullanır? Baba eğer bunları düşünerek bir taksimat yapıyorsa bu baba adildir.
Evet.
Ama değil de birini fazla sevdiği için, birini az sevdiği için böyle bir sonuca giderse bu yanlış olur. O zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o ikazıyla, ihtarıyla karşı karşıya gelir. Çocuk.